Merhaba örgü dostlarım, Lilyumla Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle gene sezonluk örgülerimize devam ediyoruz. Şöyle çapraz bağlar diyebileceğim bir model arkadaşlar. Bu modelin biraz değişiğini daha önce paylaşmıştım. Şimdi daha böyle sezonluk örebileceğimiz şekilde örgümüzü tekrar sizinle paylaşacağım. Modelimiz 4 ilmek ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. Şöyle biraz ince bir ip, yani sezonluk bir ip ve 3,5 numara şişle örgümü size göstermek istedim. Şimdi normal kalınlıkta bir bebe yünü ve şişim tekrar 3,5 numara. Altına istediğiniz tarzda lastik yapabilirsiniz. Ben çok küçük bir cilveli lastik uyguladım buraya. Şimdi modelimin ön yüzüne gelebilmek için bütün ilmeklerimi şu şekilde düz öreceğim ve ön yüze geçerek modelimizi yerleştirmeye başlayacağız. Bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, ön yüze geldim. Ben arkadaşlar kenarları daha düzgün olabilmesi için ikişer tane kenar ilmeği koydum. Modelime başlıyorum. Şöyle kenar ilmeğimi, iki tane kenar ilmeğimi ördüm arkadaşlar. Şu şekilde bunlar benim kenar ilmeğim. Kenar ilmeğimin hemen arkasından modele başlıyorum. Bir tane doladım. İlmeklerimi şu şekilde yer değiştirerek bir sağ kesim yapıyorum. Hemen arkasından bir sol kesim yapıyorum arkadaşlar. Bir sağ bir sol kesim yaptım. Bir iki kere ipimi doladım. İlmeklerimi değiştiriyorum. Bir sağ kesim. Hemen arkasından bir sol kesim. İki kere doluyorum. Bir sağ kesim. Hemen bir sol kesim yapıyorum. Bir, iki tane doladım. Bir sağ kesim. Bir sol kesim yapıyorum.
Burada hemen bir tane doladım arkadaşlar. İki tane kenar ilmeğimiz var burada ve bunları düz örerek sıramı tamamlıyorum. Arka sırada kenar ilmeklerimi ters olarak ördüm. Doladığım ilmeği arkadaşlar şöyle düz olarak örüyorum. İki tane ters, bu bir sırada kestiğimiz ilmekler arkadaşlar, bunları ters olarak ördüm. Şimdi şurada iki tane doladığım yere geldim. Bir düz. İkinci düzümü de şu şekilde girerek bu doladığım ilmekleri düz olarak örüyorum. Kesim yaptığım ilmekleri de ters olarak örüyorum. Yani ilmeklerim iki ters iki düz olarak dönüştü arkadaşlar. Bir düz. Bunu da şu şekilde girerek ikinci düzümü yaptım. Bir, iki tane ters, bir, iki tane düz. İki ters. Burada bir tane dolamam var arkadaşlar. Bunu bir düz olarak ördüm ve iki tane kenar ilmeğimle bu şekilde bu sırayı tamamlamış oldum. Modelimiz oldukça basit, güzel duran, şık bir model arkadaşlar. Bir, iki tane kenar ilmeğimi ördüm. Burada bir tane tersim var. Bu tersimi de örüyorum. Şimdi burada iki tane yan yana düz ilmeğim var. Onları ilmekleri değiştirerek arkadaşlar şu şekilde ikinci ilmeğimi arkadan, ilk ilmeğimi önden geçirerek şu şekilde düz olarak örüyorum. Burada ilmek değiştirdim. İki tane ters. Tekrar ilmek değiştireceğim. Bir değişik yöntemini de göstereceğim size arkadaşlar. Şişte ilmek değiştirmeden. Şöyle arkadaki ilmeğe giriyorum. Bir tane örüyorum. Ve şişimi bırakmadan öndeki ilmeğe de giriyorum. Bir tane örüyorum ve bırakıyorum. İlmeklerimin yönü değişmiş oluyor. Bu da basit bir yöntem arkadaşlar. İki tane ters ördüm. Arkadan girdim, ördüm. Şişimi ipi bırakmadan tekrar öndekine girerek ördüm. Ve bu şekilde ilmeklerimin yerini değiştirdim. Bu sıramızda bu şekilde tersimizi ördük. İlmeklerimi de bu şekilde yer değiştiriyorum. Bir ters, iki tane düz. Kenar ilmeğimizle sıramızı tamamlamış olduk. Bu model kaymalı ilerleyen bir model arkadaşlar. Arka sırada bir işlem yapmayacağım. İlmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. İki tane kenar ilmeğim var. Burada bir tane düzüm var. İki ters, iki düz.
2 ters, 2 düz olarak bu sıramızda bu şekilde ilerletiyoruz. Çok eğlenceli bir model arkadaşlar. Burada bir tane düzüm var ve iki tane kenar ilmeğimle ilk modelimi bu şekilde bitirmiş oldum. Modeller üst üste çıktıkça daha hoş duruyor. Şimdi modelimizin yerini kaydıracağız arkadaşlar. Bir, iki tane kenar ilmeğimi ördüm. Burada ilmeklerimi şöyle değiştiriyorum. İki tane düzümün arasını bir tane kesim yaptım. Şöyle bir tane doluyorum arkadaşlar. Hemen burada bir sola kesim yaptım. Sola kesimin hemen arkasından bir sağ kesim yapıyorum. Burada bir tane kesim yaptığım için bir tane doladım arkadaşlar. Bu kesimimle iki tane arka arkaya kesim yaptığımız için burada iki tane kesim yaptım. Bir, iki tane doluyorum. Bu kafanızı karıştırmasın. Bir tane kesim yaptıysak bir tane dolayacağız. Kesimlerimiz arka arkaya olduğu zaman da böyle iki tane ipimizi dolayacağız. Şimdi bir tane sola kesim yaptım. Hemen arkasından şu şekilde ilmeklerimi değiştirerek sağ kesim yaptım. Gördüğünüz gibi ilmeklerimizin yönü de değişmeye başladı. İki tane doladım. Bir sola kesim, bir sağ kesim yapıyorum. Burada da bir tane kesim yapacağım arkadaşlar. Bir tane doladım ve bir tane sola kesim yaptım. İki tane kenar ilmeğimle sıramı tamamladım. Şu şekilde. Arka sırada doladığımız ilmekleri düz olarak öreceğiz. İki tane kenar ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada bir tersim daha var. Onu da ters olarak örüyorum. İlmeklerimizin yerleri değişiyor sürekli arkadaşlar. Şimdi burada bir tane düzüm var. İki tane ters. Bir. İkinci düzümü de bu şekilde örüyorum. İki ters. Bir. İkinci düzümü de bu şekilde ördüm. İki tane ters örüyorum. Burada bir tane düzüm var. Bir düz.
Bir ters, iki tane de kenar ilmeğim var. Bunları da ters olarak örüyorum. Ve modelimin kaydırma işlemini de bu şekilde yapmış olduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ajurlarımızın yeri şu ilmek değiştirdiğimiz yerlerde oldu. Bu şekilde modelim kayarak ilerleyecek. Bir, iki tane kenar ilmeğimi aldım. Şimdi burada bir düz, bir ters örüyorum. Ve ilmeklerimizi değiştireceğiz artık burada. Ne yapıyorduk? Arkadan giriyordum, düz örüyordum, önden giriyordum, tekrar örüyordum. Daha sonra ikisini birden bırakıyordum. İlmeklerimin yerini değiştiriyorum arkadaşlar şu şekilde. İsterseniz şöyle şişinizde de değiştirebilirsiniz. İki tane ters, birini arkadan girdim. Bu yöntem bana kolay olduğu için bunu daha çok tercih ediyorum. İkisini ördükten sonra şişimden bırakıyorum. Bir ters, bir düz ve iki tane kenar ilmeğimle bu sırayı da bu şekilde tamamlamış oluyorum. Gördüğünüz gibi 3 boyutlu gibi çok güzel bir model oluyor. Arka sırada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. 2 tane ters ördüm. Kenar ilmeğimden sonra bir düz, iki ters, 1, 2 düz, 2 ters. Kenarlarda ilmek sayılarımız değişiyor arkadaşlar. İlmek yerlerimiz kaydığı için buna dikkat edelim. 2 ters, bir düz. Bakın burada bir düz, bir ters. Şu ikisi de kenar ilmeğim arkadaşlar. Şu şekilde ikinci kaydırmamı da yapmış oldum. Modelim gördüğünüz gibi oldukça basit ve eğlenceli bir model. Şimdi en başa tekrar dönüyorum. 1, 2 tane kenar ilmeğimi aldım. Hemen ne yapıyordum? Bir tane doladım. İlk baştaki örgümüze döndük. Bir tane sola kesim yapıyorum. Pardon. Bir tane düz. Ajurumu düzümün öbür tarafına alacağım. Bir iki tane ördüm. Bir tane doladım. Şimdi burada bir sağ kesim yapıyorum. Bir alt sırada sol kesim yapıyordum. Önce şöyle bir sağ kesim yaptım. Şu dolamamın kesimi burada arkadaşlar. Bir sola kesim yaptım. İki kesimim yan yana geldiği zaman, pardon.
İki tane kenar ilmeğimi ördüm. Bir tane düz örüyorum burada. Bir düzümün arkasından ipimi doluyorum ve bir sağ kesim yapacağım. Şu şekilde. Bir, iki tane doladım. Bir sola kesim. Hemen arkasından bir sağ kesim yapıyorum. Şu şekilde. Bir, iki tane doluyorum. Bir sola kesim, hemen arkasından bir sağ kesim yapıyorum. Bir, iki tane doluyorum. Bir sola kesim yaptım. 1, 2, 3 tane düz örerek sıramı tamamlıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. Evet, ilmek eksiltme yapmayacağız burada bu şekilde. Evet, burada arttırmamı unuttum arkadaşlar. Şu kesimimin arttırmasını yapacağım. 1, 2 ve kenar ilmeğimle bu şekilde sıramı tamamlıyorum ve diğer modelimi de böyle yerleştirmiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi şu çaprazımızın olduğu yerde ajurumuz olacak. Daha sonra böyle çapraz ilerleyerek devam eden bir model. Şimdiden öreceklere kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Bu çoklu modelim, bu da küçük modelim. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram, Pinterest ve Facebook hesabımdan da desteklerinizi bekliyorum.